Toprak teyze, baksana babasının kucağına geçince nasıl da sustu.
Ne yaparsanız yapın be.
Toprak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum. Gel bakayım babaya, benim aslan oğlum. Hoş geldin.
Ben düşündüm ve doğrusunun bu olduğuna karar verdim. Denemek istedim.
Toprak ben ne diyeceğimi...
Şermin!
Geliyorum Zümrüt Hanım.
Şermin. Lale'yi de götürsene. Kahvaltısını bitirsin.
Tabii.
Hadi kızım bitir kahvaltını. Tamam mı? Gel benimle Toprak.
Yemeyeceğim, annem gelsin.
Aa, Laleciğim, Meleğim. Anne yok. Hadi bak portakal suyundan da içelim.
Hayır, babam da yok. Yoklar işte.
Ben Lale'ye temiz bir bardak getireyim efendim.
Şermin. Az önce kim geldi?
Dilini mi yuttun kızım?
Annem.
Ne diyor Lale?
Toprak Hanım geldi Zümrüt Hanım.
Neredeler? İçeri gelseler ya.
Dışarıda konuşuyorlar Necip Bey.
Bir tek Sıtkı'nın telefonu vardı bende. O evin yerini bilir diye onu aradım. O da sağ olsun. Otobüsten aldı getirdi bizi.
Merak etme Toprak, Sıtkı'ya kızmadım. Sizi bana getirdi. Daha ne isteyeyim?
Eve mi gidiyoruz?
Hayır.
Neden içeri gelmediler? Haber verseydin ya kızım.
Bilemedim ki efendim. Çınar Bey Lale'yi al içeri git deyince bir şey söyleyemedim.
Şermin Lale'yi yukarı çıkar.
Tabii efendim. Gel bakalım Lale'cim, biraz oyun oynayalım.
Allah kahretsin. Yine her şeyi mahvedecek.
Hani eskiyi unutmuştunuz?
Unuttum zaten Necip Bey.
Bu haliniz ne o vakit?
Bir şey yok, ben...
Boşuna nefesinizi tüketmeyin. Ben sizi gayet iyi anladım.
Kahretsin.
Yiğit.
Efendim?
Şimdi Sultan annemle konuştum. Toprak yine kaybolmuş.
Ne diyorsun?
Evet.
Hay Allah. İyi de nereye gider ki Ürgüp'te?
Vallahi bilmiyorum. Çınar kaçırdı diyor. Başka bir şey söylemiyor.
Yok canım, sanmam.
E öyle diyor. Deliye dönmüş zaten. Polise bile gitmiş. Herkes toprakları arıyormuş.
Ben bir arayayım Çınar abi.
Efendim Yiğit.
Abi merhaba. Toprak senin yanında mı?
Evet, benim yanımda.
Ne yaptın abi sen ya? Annem ortalığı katmış birbirine Ürgüp'te.
Annene söyle. Merak etmesin. Toprakta, Kaan'da olması gereken yerde. Benim yanımdalar.
Tamam abi.
Geçici bir süre burada kalacağız.
Çınar, niye eve gitmiyoruz?
Merak etme. Bir an evvel bir ev bulacağım ve taşınacağız. Hem iş de bulacağım zaten.
Peki çocuklar da mı buraya gelecek?
Bir süre yalıda kalacaklar. Anneannelerinin yanında. Bak biliyorum. Her şey senin için çok karışık. Kendi kendine ben ne yapıyorum der gibisin. Haklısın da.
Ben sadece her şey iyi olsun istiyorum.
Biliyorum. Ben sana bir söz verdim. Her şey istediğin gibi olacak. Hiçbir şey için zorlamayacağım seni, inan. Bak ama eğer gitmek istiyorsan, pişman olduysan anlarım.
Ben kalacağım Çınar. Çıktı herhalde.
Acıkmış o. Ben ona hemen mama alıp geleyim.
Tamam geliyor birazdan mama.
Mama geldi. En son bu mamayı yiyordu diye biliyorum ben.
Evet doğru.
Pudra da aldım.
Tamam yok bir şey.
Nesi var? Biraz huzursuz gibi. Hasta mı?
Yok değil. Yani ben de şüphelendim ama ateş falan yok.
Nesi var acaba?
Aslında ben biliyorum onun nesi olduğunu. Kaan aynı bana benzemiş. Otel odalarını pek sevmiyor. Ürgüp'teyken de çok huzursuzdu. Ama sonra benim arkadaşım Pınar'ın evine gittik. Konakta birlikte çalıştığım arkadaşım. Orada daha iyiydi.
Hadi mamasını yesin. Sonra sizi bir yere götüreceğim.
Nereye?
İkinizin de çok mutlu ve huzurlu olacağı bir yere. Hadi yemek vakti.
Ne kötü. Yani ne zordur kim bilir.
Evet. İşte bazen her şey umduğun gibi olmuyor. İş hayatı ama ya düzelir bence.
İnşallah Münevver.
Sen sıkma canını bunlara. Toprakçım bak burası senin de evin sayılır, tamam mı?
Çok sağ ol.
Ne demek? Sen şimdi Kaan'la ilgilen. Ben de gideyim güzel güzel bir yemek hazırlayayım. Çınar abi ilk defa ağırlayacağız.
Hiç zahmet etme gerçekten. Yani hem belki de gelmez. Sonuçta giderken bir şey söylemedi.
Allah aşkına nereye gidecek siz buradayken? Toprak. Çınar abi seni çok seviyor. Hastanedeki halini bir görseydin. Her an senin yanındaydı. Uyanacağın anı nasıl bekledi sana anlatamam. O yüzden dönmekle bence çok doğru bir şey yaptın. Bir gün her şeyi hatırlayacaksın eminim.
Belki de. Yani bilmiyorum.
Kocanı tekrar seveceksin. İnan bana.
Çok üzgünüm efendim.
Üzme kendini Neşe. Belki başka bir yerde birlikte çalışırız gene, belli mi olur?
İnşallah efendim.
Ha bak, unutmadan aşağı inerken bunu personel müdürüne verir misin?
Tabii efendim.
Gerekli açıklamayı yapacak. Her şey için teşekkür ederim.
İyi günler.
Sana da.
Oğlum, çok erken pes etmiyor musun?
Erken mi? Geç bile kaldım. Her şeyi mahvetmeden önce eğer müdahale edebilseydim bu kadar insan mağdur olmazdı şimdi.
Yardım etmeme müsaade etsen,
Gerek yok.
sen bu haldeyken elim kolum bağlı duramam ki.
Lütfen baba, artık çok geç. Sen artık beni düşünme lütfen.
Bir çare bulunur elbet. Ben...
Sen ne? Ha? Karından para mı istersin?
Ne münasebet oğlum? Aklımın ucundan bile geçmedi.
Neyse. Daha fazla bu konuları konuşmak istemiyorum.
Nasıl istersen. Toprak'la Kaan'ı nereye götürdün? Bari onlarla ilgileneyim.
Güvende oldukları bir yerdeler. Merak etme.
Bunu bana söylemenin mahsuru nedir anlayamadım. Hem Toprak'la Kaan'a kim zarar vermek isteyebilir ki?
Kimin zarar vermek istediği belli değil mi?
Siz Zümrüt Hanım'la konuşup her şeyi tatlıya bağlamadınız mı?
Baba sen neden bahsediyorsun? Kadın beni açık seçik tehdit etti.
Ne diyorsun sen oğlum? Ne tehdidi?
Her şeyin sorumlusu Toprak'mış. Onun peşini bırakacakmışım. Yoksa sen hapsi boylarmışsın. Ben de çocuklarımın yüzlerini bile göremezmişim.
Nasıl böyle bir şey yapar?
Bu kez onun aileme, toprağa zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum oğlum.
Ben seçimimi yaptım. Sen de çoktan yapmışsın.
Demek öyle Çınar Ilgaz. Sen bilirsin.
Ayrıca bu süreçte huzurunuzda sevgili eşim, hayatımın aşkı, benim şans meleğim Toprak'a teşekkür ederim. Sen hayatımda olduğun sürece her şey yolunda gidecek.
Hadi ama artık sıkma canını. Bak ne güzel, sağlıklı, güzel bir çocuğun var. Ne mutlu sana.
Haklısın. Allah inşallah size nasip eder.
İnşallah.
Bizim için daha vakit var Toprak.
Ben salatayı getireyim.
Ben bakarım.
Kaan, acıktın mı oğlum? Hı?
Merhaba Toprak.
Merhaba, hoş geldin.
Kaan için bez, mama falan aldım. Başka bir şeye ihtiyacı var mıydı bilmiyorum ama.
Yok, teşekkür ederiz.
Ben bir Münevver'e bakayım.
Gel bakayım aslan oğlum bana gel. Gel bakayım gel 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 maşallah sana. Oh. Sen babayı mı özledin bakayım ha? Hı? Beni mi özledin?
Hadi gelin, sofra hazır.
Hadi bakalım. Vallahi eline sağlık. Gene bir sürü şey yapmışsın. Zahmet oldu vallahi.
Ne demek abi, olur mu hiç?
Ben bakarım. Anne, hoş geldin.
Nerede Toprak? Vallahi beni kandırdıysanız hepinizden ayrı ayrı sorarım buna.
Ya yok, içerideler, geç.
Kuzum. Kız yüreğime inecekti. Niye demedin ben gidiyorum diye?
Gidiyorum desem izin verecek miydin sanki?
Vermezdim. Ölümü çiğnerdin vallahi. Niye düştün bu uğursuzun peşine? Bundan hayır gelmez demedim mi ben sana?
Teyze yapma lütfen.
Sende hiç akıl yok Toprak.
Neyse Toprak. Biz artık gidelim.
Sana güle güle.
Otur abi. Lütfen. Sen de ya doğru düzgün otur bizimle ya da rahat bırak yemeğimizi yiyelim.
Adam olaydın, bu kız şimdi bu halde olmayacaktı.
Yeter anne.
Tamam Yiğit, lütfen.
Ya lütfen tartışmayın artık.
Teyzenin haklı olduğu şeyler var Toprak. Ben artık gideyim. Müsaadenizle.
Aa, ara sıra düşünebiliyor demek ki bak, değil mi?
Dur Çınar. Kaan'ı hazırlayayım, biz de seninle geliyoruz.
Emin misin?
Evet eminim.
Ne diyorsun sen kız, nereye?
Teyze, ben buraya çocuklar için geldim. Kaan babasından ayrı kalmasın diye geldim.
Toprak.
En azından denemek istedim teyze. O yüzden eğer Çınar giderse biz de Kaan'ın onunla gideriz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olun neler.
Aa, Yiğit. Çok sağ ol, unutmamışsın.
Rica ederim. Ben almadım. Çınar abi almış gelirken.
Mutlu olman için en sevdiğin şeker.
Teşekkür ederim. Senin bileceğin hiç aklıma gelmezdi.
Sen benim karımsın Toprak. Neye mutlu olacağını, neye üzüleceğini en iyi ben bilirim. Hadi al bir tane.
Ne yapmış da batırmış Çınar Efendi koca şirketi? Bir de iş adamıyım diye böyle havalı havalı dolanıyordu orta yerde.
Anne nereden bileyim ben, sorulur mu böyle şey?
Saf bizimki, saf. Saf saf peşinde böyle. İki şekere tav oldu.
Anneciğim ya, ne olur bırak. Onların hayatı, Toprak karar versin.
Ben öyle kolay kolay bırakmam o uğursuzu. Bana bak Çınar.
Yetmedi mi sabahtan beri?
Tamam Yiğit, lütfen. Evet Sultan Hanım, dinliyorum.
Bu kız senden gelirim dedi, değil mi? Tamam ama kızın kafası karışık. Artık kızı ne deyip kandırdıysan.
Ben Toprak'ı hiçbir şey için zorlamıyorum. Ne istiyorsa kendi yapıyor.
Öyle mi? Bakalım yarın doktora gideceğiz. Doktor ne diyecek göreceğiz.
Ben yarın için doktordan randevu aldım zaten. Ama gene de düşündüğün için sağ ol.
İyi. Bir işe yaramışsın.
Abicim yat istersen sen, uykun geldiyse.
Nerede yatacak? Yer mi var?
Toprak'la Kaan'ın odasında.
Sorun değil, ben burada yatarım Münevver.
Yok abicim olur mu? Rahat edemezsin burada.
Eder eder. Niye edemesin? Mis gibi kanepe. Haydi. Hadi hadi.
Ederim ben.
Sen miydin teyze?
Benim tabii. O uğursuz olacak değildi ya.
Teyzen kurban olsun kızım.
Teyze özür dilerim. Yani öyle hiç haber vermeden çıkıp geldim buraya.
Olsun. Sağ salim yanımdasın ya, yeter bana.
Ama Ürgüp'te de kalamazdım ki. Yani çocuklar kardeşlerinden uzakta. Kaan babasından ayrı. Olmazdı.
Toprağım. Saf kuzum benim. İyi düşündün mü? Ya mutlu olamazsan?
Başka çarem yok ki teyze. Burada da her şey yerle bir. Çocuklar yalıda. Biz burada böyle ortada.
Dökme yüzünü öyle. Dur bakalım. Dökme.
Bilmiyorum teyze. Her şey daha iyi olur diye bir umudum vardı. Ama şimdi daha kötüyüm. Bir geçmişim yok. Geleceğim yok, evim yok, bir hayatım yok. Çok çaresiz. Yardım et bana ne olur. Yalnız bırakma beni.
Korkma. Evelallah teyzen yanımda, korkma kuzum. Rahat ol, korkma.
Abi var mı bir isteğin?
Sağ ol Yiğit'ciğim. Teşekkür ediyorum.
Peki, iyi geceler.
Sana da.
Hay Allah, sen de mi uyandın?
Olsun, biz iyiyiz bu tosundan.
Susadı belki. Kaan gel. Neyin var anneciğim, gel bakayım ya. Şş, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Kaan'ın ağladığını duydum da.
Bebek bu, ağlar.
Ama sabahtan beri böyle bir şey mi var acaba?
Yerini yadırgadı herhalde. Hadi iyi geceler hadi.
Oğlum iyi misin?
Hadi hadi hadi.
Teyze niye böyle yaptın şimdi, ayıp değil mi?
Ah! Erkek adam ne anlar yani çocuktan? Hem iki kadın el kadar çocukla başa çıkamayacak mıyız? Allah Allah! Ne oldu bu bebeğe ya? Şunu gözünden akan yaşa bir bak. Ne geldin gene sen ya? Bırak da uyusun şu çocuk ya.
Ne yapayım Sultan Hanım? Oğlum ağlıyorken ben yatamıyorum. Biraz bana versene. Gel bakayım babasına gel. Gel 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 gel. Gel babacığım gel. Gel. Ha, gel. Gazın mı var senin ha? He yavrum. Ha? Al bakalım. Al bakalım.
Ya çocuk tabii ağlayacak. Tamam bak sustu işte, tamam hadi yatır da git hadi.
Bırak teyze. Baksana babasının kucağına geçince nasıl da sustu.
Ne yaparsanız yapın be.
Gel seni uyutalım biraz gel.
Ya sen bunu söylediğinde uyurdu bu çocuk. Tabii ben bu sesle söyleyince <laughs> uyuyacağı varsa da uyumaz zavallı.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.